<laughs> Selam olsun.
Taha, Taha. Herkes haklı, herkes, herkese anlıyor. Ailemizin beyefendisi.
Kim yapıyor?
Akrep dizisinde beklemeye, daha doğrusu röportajlar yapmaya devam ediyoruz. Ve bugün Akrep'e büyüteçle bakıyoruz. Anlat tamam, bana dedikodu ver.
Burada söylenmez ama yani.
Söyle.
Repolar genelde erken bittiği zaman ya sette ben oluyorum ya da Taha oluyor. Ve bunu herkes bilir. Ve o yüzden de en çok ikimizi severler.
Yormuyor. Biz seti yormuyoruz.
Bir çeşit şans.
Diğerlerine de buradan <laughs> selam olsun. Neredesin sen? Deminden beri arıyorum. Telefonun hep meşgul.
Tamam. Sen neredesin? Söyle, geliyorum hemen.
Favori karakteriniz kim?
Geldi. <laughs> Geldi diyebilir.
Evet, favori karakterimiz geldi.
Favori karakterimiz geldi.
Yerim sizi ben.
Favori karakterimi sordular, siz geldiniz o sırada.
Ah güzel
<laughs>
Ya.
gözlüm. Bunlar da benim minik kuzularım.
Çok güzel değiller mi?
İkisini çok severim onların.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Ayrı severim. Çok tatlılardır.
Aklında bulunsun, ileride gerçekten evleneceksin.
Hı hı.
Aile cüzdanı öyle ortada bırakılmaz. Biri gelir alır. Şimdi bunu benden almak için bana bir rüşvet vermen gerekiyor.
Ne kabul ediyorsunuz?
Bir kuble bir roman alırım yani.
<laughs> Ya yok artık.
Mikrofonu da verebilirim.
Şöyle mi koyayım? Böyle.
Müzik yapamayacağız şu an ama kendi içinde, iç ritminde. Oyuncusun sen. İç ritmi verir sana müzik.
Ya böyle yine. <laughs>
Taha, Taha, Taha.
Burada. Ne? <laughs> Böyle ufak tefek biz düğünlerde oynuyoruz tabii.
Aklımızda bulunsun, numarasını alıyoruz. Düğünlerde oynasın diye.
Tabii. Cüzi bir miktarda düğünlerde çok güzel oynarım. Hiç sıkıntı yok yani. Beni arayabilirsiniz. <laughs>
Arkadaşlar set böyle kestik diyorlar ya, o birkaç saniye, birkaç dakika ara veriyorsunuz.
Evet.
Ne konuşuyorsunuz o arada?
Ben genelde sataşıyorum insanlara.
Bana sallıyor bu. Yani bütün kızlara sallıyor yani genelde Taha.
Su gibisin be sana.
Hepimize sallıyor genelde.
Sevdiğim insanlara sataşıyorum. Öyle diyeyim. Ama komik yani, ben gülmeden edemiyorum. Ya başta daha çok gülüyordum. Şimdi Evrim ablayla çekerken biz şimdi Kırmızı Oda'dan ısınıp geldik buraya. <laughs> Orada çok farklı karakterler, çok farklı. Buraya geldik. Şimdi Ferda karakterini oynuyor. Çok farklı ya, tutamıyorum kendimi. Çok zorlandım. Çünkü çok komikti. O da bana bakıyor. Ben önceki işte mölüm mölüm ona bakıyorum, aşığım. Burada teyzem.
Çok alışmak zordu yani ama güzel oldu tabii.
Sizin için yaptım, kahvaltıdan sonra çayla yeriz.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Peri'nin sabah keyfi yerindeydi. Her şey güzel olacak eminim.
Mesela ciddi bir sahneye gireceğiz. Ondan sonra hiç hani gülmememiz falan gerekiyor. Ta o sırada arkada oynuyor oluyor genelde mesela. <laughs> Ve gel de gülme yani, hemen böyle hepimiz tıp oluyoruz. Ama sonra kestik deyince tekrar devam ediyor.
Of, sen o zor zor arkadaşlardansın. Onlar sahnedeyken yapıyorsun değil mi?
<laughs> Yok canım, öyle yani yakınlarıdır falan ama Esila mesela kendi yakını çekilirken de bana gülmeyi tercih ediyor. Ona yapacak hiçbir şeyim kalmıyor.
Gelin ne yapar onu? Türkiye'de gelinler ne yapıyor?
Gelin böyle yapıp poz verirler genelde.
Bir de öyle yapıyorlar.
<laughs> Ben de bir de, ben de.
Ben de <laughs> falan diyor.
Öyle evlendik bakalım.
Mutlu musunuz?
Mutluyuz. Çok mutluyuz.
Yani siz bu kadar küçük yaşta evlenir misiniz arkadaşlar?
Ben evlenirim.
Gerçekten.
Şaka değil, gerçekten evlenirim.
Aşk beni bulsun diyorsun.
Ya ben öyle çok gezen dolaşan bir insan değilim. Yani evciyimdir genelde. Abi huzurlu olacaksam, anlaşacaksam evlenirim yani. Çok problem olmaz benim için.
Yani ben de böyle çok hani ileri yaşlarda evlenme hayalleri olan kızlardan pek değilim. Ben de böyle biraz ailemi erken yaşta kurayım. O kafadayım ama şu an şu yaşımda evlenmem tabii ki. Yani şu an olmaz. <laughs> Biraz erken.
İşte böyle dizilerde evleniyorlar efendim. Evlilik cüzdanını da ben ele geçirdim ama bir oyun karşılığında kendisine verdim. Umarım çok mutlu olursunuz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Mutluluklar efendim.
Bir dahakinde artık benim karın buradayken gelirsiniz.
Tabii tabii hiç.
<laughs> Değil mi?
Bebişe buradayım yani hiç.
Tamam. <laughs> Bekliyoruz.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hanginize veriyorum bilmiyorum ama.
Bence bana verilir.
Heh, sana.
<laughs>
Efendim Akrep dizisinin setindeyiz ve yanımızda Ayşem karakterine hayat veren Beril Pozam var. Efendim hikayeye böyle dan diye girdiniz.
Evet.
Bize Ayşem'in yanan şurasını anlatsanız biraz.
Yani Ayşem'i anlatmak biraz da zor geliyor bana. Çünkü 25 yıldır bildiği bir şeyi, bir doğruyu, bir ailenin yanlış olduğunu, yanlış demek yanlış aslında da farklı olduğunu, öz annesinin başka biri olduğunu öğrenen bir kadını canlandırıyorum. Aynı zamanda bir avukatım da. Annem olduğunu bildiğim kişi de büyük bir cinayete karışmış durumda.
Bir de yetmiyor, onu savunuyorsun.
Evet, aslında onu savunuyorum. Geçen bölüm şöyle bir repliğim vardı. Ben bunu kişisel hayatımda da doğru buluyorum. İnsanlar doğuştan kötü ya da iyi doğmazlar bence de. Koşullar ve yaşadıkları şeyler onları kötülüğe ya da iyiliğe iter. Ferda'nın da öyle olduğunu düşünüyor Ayşem. Ben de kendi günlük hayatımda da böyle olduğunu düşünüyorum. Ferda'yı savunuyor olmayı buradan doğruluyorum. Çünkü evet, yani yaşadıkları çok zor şeyler. Bir de benim gibi de bir çocukluğu da yaşamış. Ben yine mutlu bir ailenin yanında büyümüşüm Ayşem olarak. Ferda bir de kötü bir ailede büyümüş. Komple terk edilmiş bir kız çocuğuymuş. Ve dayak falan da yiyormuş. Yani çok zor bir durumdan buralara geliyor olması bence yine iyi yani. <laughs> Ben onu çok yargılamıyorum.
Müthiş bir hak verme gördüm.
Evet ya.
Neden seni terk ettim?
Çok merak ediyorsun değil mi? Öğrenmek hakkım.
Bu dizide bütün karakterler başına gelen kötü olaylardan sonra, kötü kelimesini de kullan talihsiz olaylardan sonra bir seçim varsa, hayat seçimlerden ibaretse berrak olan tarafı değil de biraz dark olan, kara olan tarafa kaydı. Henüz Ayşem'i görmedik orada. Tahminince sence kayar mı?
Yani ben hayatta da hayatın kendisinde de çok berrak tercihlerde bulunduğumuzu düşünmüyorum genel olarak insanların. Çünkü daha karışık olana eğilimimiz var ya, bu çok ilginç bir şey. Kötü olan demek evet belki yanlış, karışık olan yani tam çözemediğimiz, anlamlandıramadığımız şeye karşı bir eğilimimiz var. Ayşem için şunu düşünüyorum, yani birinci bölümden beri aslında biz Ayşem'i şunun üzerine kurduk yönetmenimizle birlikte. Gerçekten adaletin peşinde. Yani bir haklı ve haksız olanları iyi analiz edebilen ve haklının yanında olmak isteyen, aynı zamanda güçsüzün de yanında olmak isteyen bir kadın. Tabii ki o da şaşabilir, İnsan çünkü. Ben yine böyle çok büyük bir karanlığa gireceğini düşünmüyorum. Ama neden olmasın yani? Hayat gerçekten seçimlerle kuruluyor ve bu yanlış seçimleri hepimiz yapıyoruz. Ayşem de yapabilir.
Herkes haklı, herkes herkese anlıyor.
Evet. Ben biraz...
Empati.
Evet, o benim günlük hayatımın da problemi. Ben çok fazla empati yaparım yani. Böyle bir sıkıntım var, evet.
Peki nasıl gidiyor set?
Ben zaten ilk bölümlerde sadece Evrim'le oynuyordum. Evrimciğimle, canım benim. Çok seviyorum onu. Ve çok keyifliydi. Sadece Evrim'le oynamak da keyifliydi. Sonra Demet Hanım'la oynamaya başladım zaten. Yani DemetAkbağ benim ustamdır. Ben onu öyle kabul ederim. Ve onunla usta çırak ilişkisinde bulunuyor olmak her set gününde beni çok mutlu ediyor. Benim için çok keyifli geçiyor set. Yani ben gayet memnunum her şeyden.
Dizideki favori karakterin hangisi?
Dizideki favori karakterim <laughs> benim Şahin galiba. Ben Şahin'i çok seviyorum. Çünkü şeyi çok hoşuma gidiyor. Geçen bölümde de öyle vardı. Yani o da daha çok böyle biraz aklın sesi gibi. Yani evet böyle ama neden bunu yapıyoruz? Yani çok genç bir karakter, yani genç yaşında bir karakter oynamasına rağmen aslında çok akıllı şeyler söylüyor ve ben kendi arkasında bu kadar güçlü duruyor olmasını çok beğeniyorum. Geçen bölümde de evet İpek'le evlendik ne var yani diyor olmasını ben çok beğenmiştim. Şahin derim.
Efendim her Türk dizisinde hamile kalan bir kadın varsa ona aşık bir genç vardır. Ve şimdi bu dizide de Hakan karakterine hayat veren Feyyaz Gümüş yanımda. Nasılsın?
İyiyim, siz.
Sabahlamışlar efendim, 3'e kadar çalışmışlar ve biz sabahın köründe yanına geldik. Nasıl git?
Siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Bayağı iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Biraz yorgunum tabii. Dün 3'te çıktık setten.
Dışarıdan bakıldığında insanlar o bir dakikada hayat size güzel diyorlar ama hep bir dış gece, hep bir dış gece.
Ya evet öyle. Yani kolay iş yok zaten de tabii biz de bazen yoruluyoruz.
Ankara'dan geldin buraya. Biraz bize orayı anlatsan.
Ya Ankara benim için okul gibi oldu. Ankara buraya göre çok farklı. Orada günlük diziler var biliyorsunuz. Yani şu an başka diziler de başladı tabii ama burası daha kaliteli, daha yorucu. Çünkü şimdi mesela orada en basitinden söyleyeyim, trafik yok.
Yani istediğin yere istediğin zaman gidebiliyorsun. Burada öyle değil yani. O bile yoruyor insanı.
Sana sete düşen yıldırım dedik biz. İstanbul'a bir geldin, pir geldin. Üçüncü set.
Doğru, aynen öyle. Yani bir Zoraki Misafir var sinema filmimiz. Olağan Şüpheliler var Eksen'de yine bir dizi. Bu da üçüncü projem.
Bu kadarını bekliyor muydun? Yorulursun tabii, üç işte birden var.
Ya tabii bir anda oldu hepsi. Yani Olağan Şüpheliler görüşmesini yaparken bir anda Akrep de oldu. Aynı zamanda Zoraki Misafir de devam ediyordu. Yani benim için de şaşırtıcı oldu. Yani uzun zaman sonra korona döneminde zaten biliyorsunuz hani bütün setler durdu falan. Uzun zaman sonra iş yapmayınca biraz tabii şey oldu, şaşırtıcı oldu benim için de.
Peki şimdi bu Duru'yla evleniyorsunuz galiba. En son bölümde gördüğümüz oydu.
Evet, sonunda sonunda başardım yani. Hani bütün zorluklara rağmen yanında oldum ve artık ikna oldu o da benimle evlenmeye.
Biz Hakan'la evleniyoruz. Efendim?
Hayatta böyle erkekler var mı diye hep düşünürüm dizilerde izlediğimde.
Bilmiyorum. Sayıları azdır herhalde. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bunu kesmeyelim. Çok güzel. Set böyle bir şey işte. <laughs> Sen röportaj yaparsın, gelip Feyyaz Bey hazırsak gidelim derler. Bana bir dakika verir misiniz? Bir dakika sonra bitecek. Teşekkür ederim. İkna ettim dediğine göre severek oynuyorsun bu karakteri.
Benim gibi aslında biraz böyle havai bir karakter. Çok enerjik.
Sen de öyle misin?
Etraf. Evet öyleyim.
Bak hiç öyle bir imajın yok.
<laughs> Şu an değilim ama.
Hani buradan bakınca ailemizin beyefendisi.
<laughs>
Yani her genç kıza damat olarak anneler ister seni yani. O havayı var.
Evet yani o yüzden heyecanlı başladım. Öyle de devam ediyor.
Umarım kendine aşık da edersin. İyi bir kalbin var senin.
Umarım. <laughs>
Evet, merhabalar. Dizi Doktoru'nun yeni sunucusu artık benim. Yanımızda Akrep dizisinin güzel yıldızı Ahsen Hanım var. Ahsen Hanım, nasılsınız?
İyiyim.
Evet, dizi nasıl gidiyor? Bize anlatır mısınız?
Ece rolündeyim. Sen de abi rolündesin.
Evet. Peki bu dizide olmaktan mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Dizide en sevdiğiniz karakter kim? Şahin.
Şahin. <laughs>
Bence de Şahin. Değil mi?
Birileri benim mikrofonumu almış, röportaj mı yapıyor?
Aa. Yo. <laughs> Kim? Kim yapıyor?
Sen.
Ahsen'cim merhaba, beraber yapalım. Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ne kadar güzelsin.
Teşekkürler. Siz de güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben bugün senin odandaydım. Birazcık odanda vakit geçirdim. Oynadığın karakterin. Ne güzel oyuncakların ve bebeklerin var.
Teşekkürler.
Karakterine nasıl hazırlanıyorsun?
He. Karaktere çalışarak, giyinerek çok Yani giyiniyorum. O zaman hazırlanıyorum. Çalıştığım zaman da hazır oluyorum.
Kiminle çalışıyorsun? Annenle mi?
Evet, evdeyken annemle çalışıyorum. Buraya gelince de oyuncu koçumla çalışıyorum.
Peki dizide abini oynayan Taha abin sana yardım ediyor mu?
Yardım etmiyor ama onu çok seviyorum.
<laughs> Sağ ol ya. <laughs>
Peki onun neyini seviyorsun?
Rolünü iyi yapmasını seviyorum.
Rolünü iyi yapmasını seviyormuş.
Onun dışında sevmiyorsun yani beni.
<laughs>
Bence çok iyi bir şey söyledi. Yani müthiş bir point kazandım şu anda.
Teşekkür ederim.
Yani o sana rolünü iyi oyuncusun dedi. Fark ettin mi?
Evet, ben teşekkür ederim. Ah sen de çok iyi oyuncusun.
Sen çocukluktan aldın yürüyorsun.
Ne yapalım biz? Öyle sürekli beraberiz Ahsen'le eğleniyoruz.
Oynamayı seviyor musun?
Seviyorum, evde hep Merve teyzem hep müzik açarak oynuyorum ben aslında.
Oynamak ve dans etmek. Dans etmeyi de seviyorsun.
Evet, dans ediyorum.
Neden bunları giydin anlatsana bize.
Çünkü dizide Lolo ile ve abla kardeşiz bu rolde. Ben de küçük teyze oluyorum.
<laughs> Küçük teyze misin sen unicorn?
Evet, küçük teyze oluyorum LoL'de. Bir de evleniyorlar evde ve biz de böyle o yüzden süslü giyindik. Biliyorsunuz ki hep düğünlerde süslü giyinilir.
Biliyoruz evet. Ama sen çok süslü olmuşsun. Çok güzel.
Diğerleri de süslü canım.
<laughs> Efendim şu arkamda görmüş olduğunuz konakta kim var kim yoksa herkesle konuştuk. Ortalığı karıştırdık. Ve size güzel bölümler çıkardık. Daha doğrusu mük bölümler çıkardık diye düşünüyoruz. O zaman Akrep bitti.